Tabii.
Başlatmıyorum. Şaka yaptım.
<chuckles> A, lütfen.
Başlatıyorum.
Başlat bakalım.
Başlatıyorum.
3, 2, 1 başlamıyoruz arkadaşlar.
Başlatıyorum.
Bay bay.
Başlatmıyorum. Şaka şaka. <laughs>
<laughs>
Şakayı göreceğiz birazdan.
Ben yerine geçiyorum. İyi yayınlar size.
Evet.
Bakacağız.
Teşekkürler Selam. Kendine iyi bak.
Kaldığımız yerden.
Hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı geceler, hayırlı
İyi yayınlar.
İyi geceler.
geceler.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Çök Esma çök.
Ay, ay yanlış şeyi aldım ya. Bu neydi? Sancısı.
Maden suyu mu yazıyor? Ha, meyve suyu.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Bunu alın buradan. Bak bak, bunu buradan al. Ben ölecekmişim. Benim üstümde varmış lan aslında. Ben daha almıyorum, siz şey yapın.
Aa.
Tamam ben aldım.
Şimdi burada diyor ki buradan çıkış yolunu biliyorlar. Onları takip edin. Anladım.
Aa, bunlar zehir miydi? Neydi bu?
O ne? Belki kullanacağız onları.
Tuzak mıydı o?
Tuzak olabilir mi? Organizeden ben.
Güzel günler dileğiyle. Teşekkür ederiz efendim.
Organize müdürü olduk artık.
Benim,
Hadi bakalım.
Hayırlı akşamlar biz de size diliyoruz. İyi yayınlar dileriz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bak şimdi ben ne yapacağım.
Adamları takip mi edeceğiz yani?
Kapatın onları. Aa, <gasps> bayılmış lan bu. Tezgah lan bu.
Bak orada birisi var. Bak orada birisi var. Gel diyor.
Tamam geliyoruz, gel.
Gel.
Gel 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 gel.
Recep, beni
O ne lan? O ne lan?
Koş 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 peşinden.
takip et.
Beni takip et.
Peşinden gelin gelin gelin.
<chuckles>
Geliyorum.
Eğildi. Eğildiyse eğilelim bak.
Geliyorum. <clears throat>
Evet. Bir dakika.
Eğilelim bakalım.
Fener yakmayın. Fener yakmayın. Kesin bir bildiği var. Benim tuttuğumdan tutuyor.
Neredesin lan?
Gel gel.
Devam et şeyden.
Ora nere? Gel gel ne?
Ölecek.
Öyle bir info mu var?
Ananı avradını.
Niye kalktın ki? Niye kalktın ki?
Yanlışlıkla elimi çekti.
<laughs>
<laughs> Ben
Aa, yine mi bunlar ya?
Beni de yedi senin yüzünden.
ah be.
Yine mi bunlar?
Özür dilerim ya.
Geliyor. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ya beni nereden gördün? <laughs>
Yine de mi yedi lan?
Ya Rüzgar Bey. Sizin yüzünüze öldük.
Ananı. Lan yürü git. Yürü git. Lan.
O bir kere çıktı mı geri gitmiyor galiba.
Ananı.
Evet. Adamı takip edeceğiz. Ne yapıyorsa onu yapacağız.
Vallahi benim bir hatam
Ya ışığımız da gitti ya. Of.
Bol
herkesi yok etti.
Hep Rüzgar yüzünden. Hep bak.
Aa, hain. Bol bol ölün olur mu? Keyifli oluyor diyor. Bak hele.
Ayda.
Bol bol ölelim mi?
Ayıp.
Kafana atayım mı bunu?
Ayıp.
Kafanda kırayım. Neredesin sen?
Ayıp. Ayıp. Aleykümselam, hoş geldin.
<laughs>
Ne dedi?
Hayda.
Ne dedi?
İnsan bunu söyler mi ya?
Bak adam ne yapıyorsa aynısını yapacağız. Tamam mı?
Hoppa.
Aldınız mı her şeyi?
Harika
Aldım, aldım.
Tamam.
başlangıç değil mi?
Yes.
Arkada duranı kurt kaparmış.
Evet. Evet.
Bakın.
En büyük balık kim biliyorsunuz mu? İşte o benim.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Hayda.
Gelin gelin koşun bak kalmayın. Koş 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 koş.
Vay vay vay
Öndeki kişi ne
Dön
vay vay vay
yapıyorsa
dön dön dön.
vay vay vay.
arkadakiler de onu yapsın. Aynı yerde eğilelim, aynı yerde kalkalım.
Hadi götür bizi.
Okey.
Adam ne yapıyorsa o.
Tamam.
Adam koşuyor, görüyor musun?
Eğildi. Eğileceğiz.
Mükemmelsiniz, kaçışın şahane.
Ha,
<chuckles> Hiç de kaçamadım da. <chuckles>
Yanlışlıkla elimi çekeceğim de korkuyorum ya.
Sakın sağa bakmayın.
Bir şey söyleyeceğim, birisi en arkadan eğilmeye başlamış.
Vay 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 vay
<laughs> Allah kurtarsın.
<chuckles>
vay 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 vay.
<laughs> Tamam, adam burada kalktı koşarak gitti. Burada da eğildi.
Ben totem buldum. Beni yakalayamaz şu an. Vay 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 vay.
İşin garibi şu, bu adam bizden ne kadar isteyecek acaba?
Vay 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 vay.
Yolu gösteriyor da.
Aleykümselam, hoş geldin. Arkada kalma Rüzgar. Dur dur, bildiğim var bir dakika. Vay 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 vay.
Kalsın arkada, ölecek o.
Vay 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 vay.
Kapılardan önce şey yapın, eğilin.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Evet evet. Şu yangın tüpüyle vursam rüzgara ne olur?
Vay vay vay.
Ne yapabilir ki?
Vay vay vay.
Adam gitti gitti.
Burada burada burada. Eğilerek gidiyor hala.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Keşke şu eğilme tuşunun yerini değiştirseydim ya.
CTRL değil mi?
Evet.
Tamam. Daha rahat olur zaten.
Ben onu değiştirdim ya. Daha rahat olması için.
Bana rahat değil şu anda.
Allah.
Aha bayıldı.
<chuckles>
O zaman checkpoint'e değiştirirsin Eda. Allah, yanlışlıkla kalktım.
Ya
Allah.
Hepimize gelecek.
Pedro'ya nasıl korktum ya.
Gelmiyor şu an. Ses sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Bir şey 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 yok. Nereye gitti lan bu?
<chuckles> Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum nereye gittiniz oğlum?
Buradan döndü herhalde bakayım. Aynen öyle. Yürümüş.
Oğlum nereye gittiniz?
Sol taraf.
Ve yanımdasın.
Sen bizi kaybettin.
Sol sol sol.
Değilim.
Şu dibimde olan kim?
Ay, sen misin Orhan?
Çok arkada o.
Benim evet.
Ben.
Buradan mı gideceğim?
Bak selektör atıyorum.
Okey okey.
Dur dur.
We got this.
Dur dur. Oğlum burada niye hiçbir yerin altına giremiyoruz biz?
Gayret.
İşte o yüzden adam ne yapıyorsa onu yapıyor.
Ya, bir yerin altına girmesene. Rüzgar bizi takip etmeden gitmiş bir yerlere ya.
Hiç laf dinlemiyor ki.
Ya ben sizi görmedim ki.
<laughs> Adamı kaybettim işte size bakacağım diye.
Ne oluyor lan?
<laughs> Öldüm.
Nasıl ya?
Oradan gitmeyin.
Aleykümselam, hoş geldin. Nox.
Şuradan mı acaba? Şurada.
O kapı var ya, açık bir kapı vardı ya. Yok yok yok, sol.
Şurası değil mi?
Evet evet, gir.
Adam var ama.
Tamam, o arkasını dönmüş.
Olsun gir.
Böyle şöyle ıhtan ıhtan.
Ananı sik.
<laughs>
<laughs>
Beni bekliyormuş orada ya.
Git. <chuckles>
Güldürmeyin beni, yanlışlıkla
Cedelom cedelom.
Bak adam orada bekliyor bak.
tuşu çeker. Okey. Ben yine kalkmıyorum ne olur ne olmaz diye.
Kalkma kalkma, arkada şey var.
Hadi koşun. Koşun.
Arkada şey var.
Koşun koşun koşun.
Bakıyor bize. Ama yok.
Olsun koşun koşun koşun, bitiyor bitiyor, koşun. Adama bir para verin, rüşvet verin.
Allah.
O kadar
Adama bir parmak atın şuradan.
Sağ olasın.
yol yaptı eyvallah.
Al, al bunu al.
Bir parmak at şuradan.
Bu ne böyle Legion gibi takılıyor adam ya.
Evet gel, gel.
Çok yakışıklı.
Gidiyoruz.
Okey, süper.
Burada ne yapacağız ki ne? Var mı? Gösteriyor mu bize bir şeyler?
Fener aldık.
Ben şu el fenerini bir alayım ben.
Telsiz aldık. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Hangi şeylerin?
Sizde şey var mı? Yiyecek var mı?
Var. Bir dakika. İçecek var.
Yo, bende iki tane var da bende iki tane var da sizde yok.
Al.
Siz öldünüz ya, vereyim mi?
Ha tamam. Tamam. Yo dolu ölünce dolu, dolu oluyor ya şey.
Biri gelsin bakayım, ben aşağıda mıyım? Bir gitsin baksın aşağı atlasın. <laughs> Bir bak bakayım ben şuradan.
Parmak. Parmak mı? Parmak mı?
Oo, bilgisayar, fotoğraf makinesi var. Ne diyor?
Aa.
Onları incelemek için daha fazla kanıtlara ihtiyacımız var. Herkes fotoğraf makinesi.
Niye bu kadar fazla kamera var? Şarjı mı bitiyor acaba?
Lan.
Çok fazla yok mu? Kamera.
Bu bölümü herkese bir tane, herkese bir tane.
Tamam. Çekeceğiz bir şeyler.
Okey.
Tamam da 3, 6, 9 tane kamera var. Koymuşlar.
Dur poz ver. Hop.
Bir de böyle çek.
Nerede o?
Aa, çekilmiyor lan.
Bak şeye bakın, şeye bakın şimdi. Çektikleriniz burada.
Ana.
<chuckles>
Ana.
Dur kalın yan yana kalın bakayım bir.
Ha.
Şöyle.
Geçin bakayım yan yana. Geçin bakayım.
Nereye gitti o?
Hop. Poz verin.
Poz ver. Gel.
Hop.
Bu fotoğraf makinesi değil ki.
Hadi.
Ben ortaya oturacağım. Dur. Siz ayakta kalın.
Hadi.
Elinde
Okey.
Bak ben şöyle geçeceğim.
fotoğraf makinesi yok.
Ha, çok güzel poz lan. Dur bakayım.
Dur.
<chuckles> Geç şöyle.
<laughs>
<chuckles>
Hop.
Şöyle
<laughs> Çok
Instagram'a atarız.
Bir de şöyle, bir de şöyle yap, bir de şöyle yap.
sen de bana bak, sen de bana bak. Sen de bana bak alttan böyle. Heh,
Ha.
O büküldü yine birisi.
çeksin öyle bizi. Eğilmeden bak.
Hadi bakayım.
<laughs> Yine birisi büküldü.
Bak bak, eğ kafanı aşağı, eğ kafanı aşağı bak şöyle. Eğ kafanı aşağı.
Şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum.
Heh heh heh, öyle öyle.
<chuckles> Nasıl babuş?
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Çek.
Feneri yakıyorum.
Hayatta kalırsak bunları Instagram'a atarız.
<chuckles>
Oy çok iyi.
Dur bir dakika bakacağım. Bu ne biçim fotoğraf?
Ama bak şimdi biz buraları çekmemiz lazım. Artık yeto.
O zaman şunu değiştirelim. Kamera aldım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu bir yayıncıdan izlemiştim. Söyleyeyim mi yoksa hasbelkader mi bulalım?
Aa, evidence kanıt diyor.
Buluruz ya.
Kanıt lazım diyor.
Göreceğim ben sizi birazdan. Hallederiz be. Sen bize bıraksana.
Hadi gidiyoruz.
Aa,
Hadi gidiyoruz.
Vallahi alt yazı yok olmadan direkt çeviri yaptık. Hadi bakalım. Let's go.
oo.
Telsizimizi aldık, şeyimizi aldık. O artık fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi muhakkak alacağız bu arada.
Tamam.
Sadece onu söyleyeyim ben. O zaman.
Evet evet çekeceğiz. Bir fotoğraf var benim fotoğraf makinesinde. Büyük ihtimal onu çekeceğiz. Herkes almış.
5.
Aa,
Gel gel.
Mehmet sen iyisin he. Vallahi bu çocuk çok akıllı.
<laughs>
<chuckles>
Vay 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 vay.
Ne yapıyoruz şimdi? Aa, buraya gelince F'ye bas diyor. Tamam, kol varmış burada.
Bir kere basmak gerekmiyor mu?
Bir kere basın ya, ne yapıyorsunuz?
Ben basmıyorum.
Bir kere basacaksınız, bir kere, bir kere. La bir kere basın şuna. Heh.
2 kişi basıyor.
Ya bak.
Ya
Şu an 2 kişi basıyor.
Allah Allah. Bak yanımdaki iki kişi basıyor ona.
<laughs>
<laughs>
Görüyoruz biz. Görüyoruz biz bunları.
kim yapıyor?
<chuckles>
Kim yapıyor lan? Söyleyin lan hemen.
Kim yapıyor onu?
Vallahi ben yapmıyorum.
Ayıp ya. Ayıp ya.
Pire kuşağım ya sen yapıyorsun.
Yayından bakayım bakayım zaten. Ben yapmıyorum.
Bak ya.
Ya hayal...
Bak bu kim önümdeki?
Kim lan o?
Ben?
Bu kim?
Ha?
Ben mi?
Çık çık, almıyor seni.
Eda ya. Eda yapma ya. Eda yapma ya. Ayıp ya.
Ben ne yapıyorum ya?
Acaba basılı tutmak gerekiyor, anlayamadım.
Heh. Yok yok, basıyor.
Ayıp ya Eda ya. Ayıp ya.
<laughs>
Çaktırma Eda, çaktırma. Dur. Ne kadar derin lan bura.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey.
Atlasam ölür müyüm?
Buraya gidecektik. Buraya gidecektik.
Altımız su.
Nereye gideceğiz? Buraya mı?
Who is here? O nerede diyor. Buradaki kim demek mi çalışıyor? Pardon.
Burada öcüler var mı? Gelin benimle bak.
Buradaki kim diyor. Bir dakika, eğilmek mi gerekiyor acaba?
Aleykümselam Sergio, hoş geldin. İyi çok şükür, seni sormalı.
Who is here? Buradaki kim demek değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Niye eğiliyorsunuz?
Bilmem belki o kütletenler vardır diye.
Doğru doğru.
Kütleten.
Olurdu ya.
Hani şu
Kütleten.
<chuckles>
balon patlatınca gelenler var ya, masanın altına saklananlar.
<laughs>
Kütletenler.
Böyle sağlı sağlı
<chuckles>
<laughs>
devam edelim de.
Kütleten deyince aklıma şey geldi böyle
Aha buldum.
Buldun mu?
yapmaya giden var ya, masaj yaptırmaya.
Çektim.
Okey.
Burası tamam.
Değişti fotoğraf. Fotoğraf değişti.
Fotoğraf değişti. Devam ki.
Haydi bakalım.
Oğlum gene nereye gittiniz lan? Ben sizi niye hep kaybediyorum?
Biz bu oyun için çok akıllı olduğumuz için bir aşağı yere gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Bu kim gelen? Bunu çekeceğim. Az önce küfür ettin bana.
Ben Eda.
Bana bak bu ne diyeceksin? Kameraya çekiyorum.
Kameralarımıza saldırdı.
Hadi. Ha? <laughs> Kameraya çekiyorum ha. Ne diyeceksin şimdi? Ha buna? Ha? Hadi vursana bana. Bana bir vur. <laughs>
<laughs>
Kameralarımıza saldırıyorlar. Evet efendim görüyorsunuz.
Selamlar.
Görüyorsunuz.
Aleykümselam. Hoş geldin.
<laughs>
Her şeyi çektim arkadaşlar. Şantaj için kullanacağız.
Ulan beni almadı.
Hop lan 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 lan. Ağzına sıçayım Mehmet.
Evet. Cinayet fotoğrafını çekiyorum. <chuckles>
<laughs> Ben
Atlayın lan aşağı.
Öldün mü?
Ha, intihar fotoğrafı.
Atlamazsa adam değilsin hadi. Evet.
29 yaşındaki Rüzgar.
<laughs>
<chuckles>
oranın klibini alın ya lütfen.
<chuckles>
Chat sizde.
Lütfen klibini alın ya.
<laughs>
<laughs> Ya
Buyur.
Hanımefendi buyurun.
ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Ay, sağ olun.
Durmuyor ki. O rahat durmuyor. Bir kere de rahat dur diyor. Ben gene suçlu oldum ya. Bak ya.
Ben ışığı açayım da.
Dur. Sağlı sağlı gittik. Oradan bulduk. Sollu sollu gideceğiz her zaman.
Ben ışığı açıyorum her şey olsun diye, garanti olsun diye açıyorum.
Işık tutar mısınız? Rica etsem. Tamam, burası değil. Buradan.
Ne güzel ya, hiç şey
Allah!
Amına korum.
canavar yok <unintelligible>
Ananı avradını! O ne lan?
Çıkımdan!
<laughs>
Amına koyayım, çıksana önümden. Bin şuna bin.
Onu <laughs> ya oğlum ben niye çekiyorum bu katilleri ya?
<laughs>
Sen önümdesin, bana geliyor. Vallahi <laughs> Ben algılayamadım anasını satayım.
Oğlum niye önüne döndüm bana bak ya. Manyağa bak ya.
<laughs>
Sen git, sen git. Ben gelmem, sen git.
Onu oğlum çöpten adam yapmışlar.
Sen git.
Çöpten yaratık yapmışlar ya. Çöp adamdan yaratık yapmışlar.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Tamam, o oradaydı değil mi? Tamam, burada değil o zaman.
O oradaydı.
Bir şey söyleyeceğim. Kesin çekmemiz gereken şey de orada.
O yaratığı çekmemiz gerekiyor mu acaba?
Bak, yok o yaratığa gitmeyelim. Buldum ben burada.
Çekil önümden harika isyan kulağım ağrıdı Rüzgar. Ne yapayım ya? Ama öyle.
Koru beni. Ya da çek çek.
Aa bir şey diyeceğim evet. Arabanın şeyini çekeceksiniz fotoğrafını.
Ben mi çekeyim? Çek çek çek. Tamam.
Tamam.
Değişti. Kaç.
Okey.
Kaç geldiğimiz yerden.
Vallahi söküp söküp takarlar.
Bir de bu o canavar, o canavarı çekeceğiz.
Canavarı mı çekecekmişiz? Ananı avradını.
Evet.
Tamam gel benimle ışık tut sadece.
<laughs> Ben yüzüne flash tuttum.
Haydi.
<laughs> Çekmek yerine.
Dur bir dakika, flaş tutuyorum.
Canavar gel, rızık zamanı.
<chuckles> Canavar.
Haydi gidelim haydi haydi.
İleriye tut her zaman, ileriye tut her zaman. Önüme tut, sağ açık zaten.
Tamam.
İkiniz kamera tutma, flash tutmayın ya.
Gidelim gidelim. O görmüyor.
Biriniz kamera olsun da.
Ben tutuyorum.
Biriniz kamera.
Diğer kişi şeyi görmüyor, feneri görmüyor. Biz şu an izlediğimiz için görüyoruz.
Ha.
Ses var.
Evet.
Biz şuradaydı canavar, gel.
Eda yaptı mı kahveni diyor. O yapmıştır çoktan o.
Yaptım, yaptım.
Oo, afiyet olsun.
Bitirmiştir bile. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bitirmiştir bile.
Allah.
Aa geliyor.
Ananı O ne oğlum lan?
Allah.
Ha, bu yiyemez ki, insan yiyemez. Baksana çöp adam bu.
<laughs>
Gelsene gel. Hadi hadi polise söyleyeceğim seni.
Hadi.
Bak seni şikayet edeceğim.
Bırak, bırakın.
Oo, afiyet
Gel.
Tamam mı?
bal olsun.
Bırakın gel hele gel.
Seni şikayet edeceğim.
Bırakın gelsin. <laughs> Gel hele gel. <laughs>
Geliyor.
Ananı sikeyim geldi.
Allah.
<laughs>
<unintelligible>
<laughs>
Şakası yokmuş.
Asansör aşağıdayken erkeklik yapabiliyorsun tabii.
Bardak zamanı.
<laughs>
<laughs>
Evet, şunu alalım.
Haydi bakalım.
Bu video vardı ya hani böyle köpekler kapı kapalıyken birbirine havlıyordu ya.
Haydi bakalım.
Kapı açılınca herkes sakinleşiyor.
Ya.
Aynı onun gibi oldu.
<laughs>
Tamam.
Al geldi. Erkeklik taslamadı resmen değil mi? <laughs> Gerçekten.
Ya taslıyordum ne güzel yani.
<laughs>
Ayıp oldu.
<laughs>
Aa kaldığımız yerden devam ediyor. Aşağı ineceğiz. Alın alın.
Dark River yayınlar demiş. Teşekkürler, hoş geldin. Ne haber, nasıl?
Hoş geldin.
Yani kaçıran için tekrar var tabii ki. Şimdi kamerayı buraya alalım.
<laughs> Baba şuraya baba tiplere bak bak.
<chuckles>
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Let's go.
Aa şeye çekeceğim. 3 tane anıt.
Biz gidiyoruz. <laughs>
Gelmiyor mu?
Tezgah lan bu. <laughs> Gel gel tamam gel gel.
<laughs>
Gel gel.
Güvenemiyor.
<laughs>
Bir kişi şuna dokunabilir mi artık?
Ya dur dur gitsin dur.
Ya dokunmasana da arkadaşlar.
Ya gidiyor zaten, dursana.
Gidebilir miyiz? Gidebilir miyiz?
Bak atarım seni aşağı.
<chuckles>
Vurma, vurma yok mu lan şurada?
<laughs>
İdare eder sizden ne haber? İyi çok şükür. Seni sormalı. İdare eder niye? Keyfim mi yok? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Buraya geçmiştik.
Burayı da geçtik. Aşağı ineceğiz gene.
Bendeki fotoğraflar ne öyle ya? 3 tane kafa var.
Ve onu bulacağız da çekeceğiz.
Ha, okey.
Aa zemin kata iniyoruz ha. Kamera dışı gülümseyenler için
Allah
A, o gülümseyenler.
belirtileri gösterir.
Allah.
Kamerayla şey yapacağız.
Aa
Işık mı tutacağız?
Birlikte gezeceğiz.
şey var. Flash al, flash al, flash al, şeyler var.
Dur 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 dur.
Şeyler var.
Ne yapıyorsunuz ya?
O zaman ışık tutsun iki kişi.
Şu
İki kişi de kamera alsın.
Geldi o.
lan peki. Arkamızda, arkamızda. Tamam, yok oldu.
Arkaya bakın siz, ben ileri gidiyorum.
Bunu
Arkama kamera tutun mutlaka.
arkamızdalar, geliyorlar, soldalar.
Oğlum ben niye çıkamıyorum?
Ya tutsanıza oğlum.
Lan niye tutamıyorum ben? Ama
Işık tutamıyor daha ya. Daha ışık tutamıyor. Ekibe bak ya.
Aa, bir dakika, şu soldaki bizden değil herhalde.
<chuckles>
Soldaki bizden değil. Orada biri var.
Ay, bir dakika.
Değil. Değil.
Ananı avradın, ananı avradını.
Yanlış kaçtın. Kaç. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim.
Ateş böceği misin?
Ananı avradını.
Ne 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 ne.
Aa!
Ananı.
Onu fake'e getir, geriye oraya gitmen lazım.
Ulan ya.
Işık tutuyorum ben.
Artık kaç. Bir şekilde bir şey yap.
Ben ne yapacağım?
Gitsene şuradan, girsene ileriye doğru. Gelemeyecek oraya.
Yürü git.
Aleykümselam, hoş geldin.
Yakalandı.
Ananı.
Ankara Salo.
Aa!
<laughs>
Lan. Lan.
O nasıl bir nick lan? Agosara Balo.
Varmış evet. Bayıldı.
De git.
Balo.
Işığı tut yok oluyor. Işığı tut yok oluyor.
Biliyorum biliyorum ama her yerden geliyorlar.
Ya gene bug'a girdi ya. Eda'da kaldı.
Koş koş koş.
Bak oradan bizden biri var onun.
Ananı avradın.
<laughs>
Niye öyle geliyorsun ya?
Bir şey diyeceğim, burası çok zor ha.
Ya 100 tane şey geliyor arkadaş, bu ne lan?
Haberiniz olsun.
Nasıl yapacağız biz bunu ya?
Yapacağız. Gelin bakayım.
Yapacağız.
Aldık her şeyi.
Yaparız.
Devam.
Tek başına olmuyor ya. Önde arkanda sürekli her yerden geliyorlar.
Evet evet. Kimse gelmedi benimle, öldüm ben.
Ben geldim, arkandaydım da fotoğraf makinesiyle çekiyordum.
Kimse gelmedi diye Sen en öndeydin. Sen en öndeydin. En önde. Seni kim koruyacak?
Oyun içi mi? Oyun içi mi oynayalım sesi? Chat'ten öyle bir istek geldi sizce?
Ya o sıkıntı yaşatıyor bize ya.
Yani sağlıklı çalışıyor mu ki?
Sıkıntı yaşar ama ya.
Ha, evet.
<clears throat> Telsizlerin olması gerekiyor onun için bildiğim kadarıyla.
Öyle mi?
Yo şeyle neydi ya?
Yo size gerek yok da sıkıntı yaşatıyor. Yakında olmamız lazım.
Şununla konuşabiliyorsun.
Allah.
Birbirimiz yakında olmamız lazım.
V'ye basarak.
Yakında olmamız lazım.
Ha.
Yakında olmazsak birbirimizi duyamıyoruz.
Ben...
Eğlencesi orada zaten ya.
Ama ben genellikle sizden ayrı olduğumuz için
Geçelim ya bence.
Evet, ha.
<laughs> ben sizi istiyorum.
Bence geçelim ya. Geçelim, geçelim. Geçelim, eğlenceli olur. Geçelim.
Ya hiç eğlenceli olmaz bu arada.
Hadi hadi. He?
Ya hadi geçek.
Hadi hadi.
İyi hadi.
Neredeydi? Ses.
<clears throat> Otomatiğe alın onu.
Tamam. Bas konuş. Bas konuştan otomatiğe aldık.
Discord'dan susturdum kendimi. Sesim geliyor mu? Alo.
Alo, ses 1 2 3 deneme.
Geliyor geliyor. Bas konuştan çıkart onu.
Okey.
Normal otomatiğe al.
Okey.
Bas konuştan çıkartacağım şimdi.
Şimdi iyi mi sesim? Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Ağzındakini çıkar.
Ses geliyor mu?
Sesi çok boğuk. <laughs> Maskeyi çıkar.
Bas konuş onu oğlum.
Şu an nasıl? Şu an sürekli geliyordur.
Güzel güzel güzel.
Tamam.
Herkesin sesi güzel güzel.
Bir dakika.
Bas konuştan nasıl çıkaracağım? Hangi ayar?
Sese gel.
Nasıl çıkar
Sese gel.
Dur dur lan.
En aşağıda mikrofon var. Mikrofonu bas konuşta enabled'dan disabled'a
Disabled yap.
Sesim iyi mi?
gel.
Okey. Şu an olmuş olması
Güzel güzel güzel.
Şu an
lazım.
Benim iyi geliyor
Evet.
Tamam.
inşallah.
Okey. Alo, alo.
Alo. Türknet mi?
Geliyor geliyor.
<laughs>
Referans numaramı verecektim.
Aç artık şu telefonu.
Aç.
Benim sesim yankı yapıyor ama ya.
bir aralar şey vardı ya.
Bak kimsenin elinde fener yok.
Evet.
Söveceğim. Bak bu kim bu?
Bende var, bende var.
Bu. Bende var.
Bende de var.
<laughs>
<laughs>
Geliyorlar. Geliyorlar. Bu ne? Left 4 Dead zombiler gibi geliyorlar ya.
Tamam. Tutun ışığı, tutun ışığı. Tamam.
Sesimiz niye yankı yapıyor?
Çok normal, oyunun şeyi yok.
Yan yanayız.
Bak tutun arkama tutun, önden gidiyorum bak.
Tamam dur önden gidelim de arkadan çekin bir.
Nasıl yapacağız biz buraya? Her yerden geliyorlar.
Yandan gidiyordum.
Geliyor
Aa şey geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
geliyor, kaçın geliyor.
Kaç.
Ananı avradın. Ananı avradın, aşağı düştüm. Ya ama bu olmaz ki ya. Alo, sesim geliyor mu? Yok, duymuyorlar. Okey. Ay. <laughs>
Biz ne yapacağız burada?
Abi bir şey diyeceğim.
Ben çok kötü öldüm.
Ses olmadan hiçbirimiz bir işe yaramıyormuşuz.
Bir şey diyeceğim.
<chuckles>
<laughs> Ben
Bir şey diyeceğim arkadaş. Sesimiz de yankı yapıyor. Ses temiz değil şu an.
yankım yapıyor.
Birbirimizi kapat. O orada kaldı tamam, o bitti. Discord sesinden bahsediyorum. Yankı yapıyordu, bitti tamam. Okey.
Tamam, yankı yapmıyor işte, doğrusunu söylüyorum. Gene dinlenmiyorum bak, çıldıracağım ha.
Bak ya. Kafa
Aa.
Kavga, kavga.
atacağım o çocuğa ya.
Allah Allah. Oyunun amacı sesler yan yanayken yankı yapması zaten. Normal bir şey bu.
Ünlü yayıncı TheRuzh ve Mykeko kavga ederken görüntülendi.
Chat bile diyor koridorda olduğunuz için be.
<laughs>
Bu Eda da dramadan besleniyor. <laughs>
<chuckles>
Atacağım şuraya bombayı, patlatacağım hepimizi.
<chuckles>
Allah Allah.
Lan nereye gidiyoruz?
Bura değil miydi lan?
Burası.
Burası. Burada nasıl yapacaktık şimdi?
Şimdi.
Biraz daha
Işıkları alın, ışıkları.
dur bakayım buradan.
Ama bu sürekli spawn oluyor bunlar. Nasıl yapacağız?
Ben buradan atlarız. Tamam. İn bakayım. Şuradan atlamaya çalış.
Atlayıp da ama çıkamayız, çıkamayız.
Dur, çıkabileceğimiz şekilde mi? Önümdeki kim?
Geliyor, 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 geliyor.
Ya ışık tut.
Ananı avradını.
Ya.
Ama size diyorum ki bak bir durun şuraya bakalım diyorum. Bakalım çıkabiliyor mu çıkamıyor mu diye.
Aa, bir de yukarı çekmişsiniz, bir de yukarı çekmişsiniz.
Bakalım diyorum. Bakalım.
Nasıl atlayacağız?
Bakalım diyorum. Çıkmasın diye işte oraya bakalım diyorum. Laf dinlemiyorsunuz ki.
O öndeki de görüyorsunuz ya, niye yukarı çekiyorsun? Nasıl atlayacak öndekiler?
Tamam işte biz atlayacağız, bu atlayamayacak. Size ben gitmeyin dedim. Az bir durun dedim. Yukarı çıkın dedim. Bak salak düştü amına.
Ay.
Ol.
Nasıl
Nasıl lan?
Oha.
oldu lan?
Nasıl lan?
Oha. Hay.
<laughs> Hadi bakalım.
Yaratık düşmüyor.
Demek ki düşmüyormuş. Teorin çürüdü, gördün mü?
<laughs>
Teorim çürümedi.
Hayır, teorisi çürümedi.
Düştü sandım ben.
Aşağı düşürmeye çalışmıyor
Teorisi
Bak yukarı çıkmıyor.
muydu?
Bak aşağı düşürmeye çalıştım.
Hayır.
Düşer mi diye. Ama yukarı çıkamıyor yukarıdayken.
Ha bak gördün mü? Aşağı düşürmeye çalışıyormuş. Düşürmüyor.
Ya bak diyorum ki aşağı düşürmeye çalışmıyordum. Amacım o değildi zaten. Bunu yukarıda tutup hani o çıkabiliyor mu diye bakmaktı.
Oğlum bir söyledin bu söylediğini tutmuyor lan.
Hayır, tutuyor.
Ya siz ikiniz beni blokladınız. Ben laf etmiyorum. Manyak mısınız siz?
Hayır,
Aa.
Oğlum kaydı var kaydı.
tutuyor.
10 saniye önce dedin ki düşürmeye çalıştım
Bir saniye ben
Bende de var, az bir
dedin.
anlatabilir miyim?
durun dedim. İnmeyin dedim.
Bir tane
Dinlediniz mi? Böyle paldır küldür atladınız. Öldür beni, sikerim seni de ya.
Öldür. Hadi bakayım.
Allah Allah.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Mehmet dedi ki bu dedi çıkamayacağı şekilde ayarlayalım dedi. Geldiği zaman oraya atlarız. Ve teorisi de tuttu şu anda.
Aleykümselam, hoş geldin.
Paldır küldür atladınız ama ya.
Ve çıkabiliyoruz. Birisi geri yukarı atladı.
Bendim o işte, bendim.
Hah, çıkabiliyoruz tamam oradan.
Aa.
Şeyde o yaratık da gelemediğine göre biz birazcık yukarı çıkınca kendi yoluna devam ediyor.
Aa, aa.
Öyle yapacağız.
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Ne yaparsanız yapın, ben gidiyorum ya.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aa gitti.
Evet. Senin yüzünden gitti ya.
Ya bırak gitsin ya.
Gidiyorum ya, Allah Allah ya.
Fotoğraflar nasıl? Aa.
Hala gelecekler. Ey ey.
Dur bakayım.
Atla oradan aşağı. Atla içine. Heh.
Allah kafan.
Heh. <laughs> Kafasına.
<chuckles>
Heh. Bak gene
Evet.
Az kalsın gidiyordu.
atlayamayacak, düşecek. Bak şimdi bak.
Bak o bak atlar
Bak. Bak gene düşecek bak. Bak.
Bak
aşağı düşersen
Gene düşecek.
oradan çekilin, oradan çekilin.
bak.
Gene bak ben çekildim, orası boş bak.
Şuraya gelin, köşeye.
Şurası boş.
Niye macera arıyorsun?
Bak eğildim gene bak.
Ha, niye macera arıyorsun? Niye?
Bak ben
Niye macera?
İşte öyle.
aratacağım, yok. Sözüm dinlenmiyor, arayacağım bundan sonra.
Niye? Tamam. Ben buradan aşağı düşersem ne olacak şimdi?
Atla.
Düşeceğim.
Düşmezsin ya.
Herkes atladı. Herkes atladı. Yapacağım.
Beni alakadar etmiyor.
Herkes atladı. <laughs> Yok mu güzel bölümler ya? Devam.
<laughs> Bitti mi acaba?
Gerçi tek tek geçtiğimiz her şeyi bir daha oynadık. Bitmiş de olabilir. Doğru söylüyor.
Ha.
Ne oldu şimdi?
Bitti mi acaba?
Ha. Aa, cennet açılan kapı.
Bakacağız.
Burada bir şey var.
Orada
Atlamam.
bir kapı var. Açılıyor mu orası? Yok, açılmıyormuş.
Bunun fotoğrafını çekeyim mi?
Çek.
Çektim.
Aşağı atlayacağız o zaman.
Atlayalım.
Ses çıkıyor lan bundan.
Atlayın atlayın. Lan.
<chuckles>
Aa çektim. <laughs> Neyi çektim ama?
O beyaz yer burasıymış demek ki. Beyaz ışığı gördük.
Aa bitti.
Game in multiplayer with normal difficulty.
Beat the game, evet. Evet. Aa, ne oluyor? Bir yerden
Bitirdik galiba.
Bitti herhalde.
şehre düşüyoruz. Ol.
Aslında daha yeni başlamış değil mi?
<chuckles>
Ay çok şey olur.
<laughs> Aa, ara sahne girdi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ya kamerayı ezdi yavşak.
<chuckles>
Kaçtın sayılır diyor.
Vay.
Hı.
Bitirdik.
Vay be.
Evet. İzleyenler ve YouTube sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bu serüvende bize dahil olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz.
Bayağı iyiydi bu arada.
Sonraki serilerde görüşmek
Güzeldi.
Güzeldi.
üzere.
Çok iyi eğlendik.
Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Bayağı eğlendik.
Bay bay.
<laughs> Bez gez kes tez enez.
Burayı keseceğiz tabii. <laughs>